Başlıyoruz. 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 Açıl. Açıl ulan. Ya oyun açılsana ya. Delireceğim var ya. Şeyleri deliriyorum ben. Böyle bir şey açılmıyor etmiyor yani. Çok alt ya, alt tab yaptık diye açılmıyor. Niye? Sana ne? Canım alt tab yapmak istiyor. Alt. Alt F dört yapıyorum şimdi. Kapan. Yok o da yok. Zorlayacak son dakikalar ya. Zorlayacak. İlla zorlayacak. Sonlandır. Allah'ım ya Rabbim ya. İlla zora sokacak bizi. İlla yokuşa sürecek. Dünyanın en güzel oyun jeneriği olan müzik. Ya müzik jeneriği olan oyun. G T A dört. Yes. Dünyanın en güzel oyun jeneriği. Bu dünyanın en güzel müziği bu oyunda. Gerçekten. Manyak bir şey. Manyak bir şey. Bayılıyorum. Bu oyunun müzikleri müthiş. Kan kaybı mı? Aa. Baştan başlamıyor mu bu? Yeni oyunda new game, new game. Yes. Müthiş bir şey ya.
Daddy's back, you bitches! Daddy's you bitches! Dave, come on.
Rating T V'nin yeni bölümündesiniz. Ben Barış. G T A beşin... Hayır şöyle yapalım. Rating T V'nin ilk bölümündesiniz. Neyin ilk bölümü? G T A dördün. Ben Barış. Bugün Liberty City'deyiz. Allah'ım ya. Şu oyunu niye oynuyorum biliyor musunuz? Bitiremediğim için. Ben bu oyunu bitiremedim. Çok kısa bir süre oynadım. Vallahi ben bunun sonunu bilmiyorum. Dan Houser. Bilmiyorum ben bu oyunu. Vallahi. Bilmediğim için oynayacağım. Ve jeneriğini atlamak istemediğim tek oyun olabilir. Tek oyun yani. Çok da oyun oynamadım ben ama. E bu e, Rating T V ikinin de ilk serisi. Aslında Mafia ikiye başlayacaktım ama canım böyle daha böyle rahat, herkesin bildiği, gerçi Mafia ikiyi de biliyorlardır da. Hani bilenin de bileni yani. Hiç asosyalin, gamer asosyalinin bile bilmediği, şey bildiği bir oyun olsun dedim. G T A dörtten başlamak o yüzden istedim arkadaşlar. Ee, hepimize hayırlı uğurlu olsun bu serimiz. Mesela bunun hikayeyle bir bağlantısı varmış. Bir yerde duymuştum ama ne olduğunu hala bilmiyorum. Ee, o yüzden sadece oynayacağım. Sadece oynayacağım. Gerçekten. İzlemek isterseniz izleyin.
İzlerken bu arada şunu söyleyeyim. G T A dördü seviyor musunuz? G T A dördü sevmiyor musunuz? G T A dördü bakın spoiler vermeden bana. Ben bu seriye başlıyorum çünkü. Bana spoiler vermeden sevip sevmediğinizi ve e, spoiler olmadan istediğiniz yorum yapabilirsiniz. Ama şu jeneriği sevmeyen yoktur herhalde. Şu girişi ve şu müziği. Var mı? Bir tane ben sevmiyorum diyeniniz var mı? Marjinal görünmek için bunu söylemeyin. Sizi görüyorum. Of. Bak şuradaki soğukluk geliyor. Bak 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 bak. Bak. Şurada bir buluşma var ya, böyle bağırışmalar. Bağırın hadi. Şu buluşma anları ya. Çocukluğumdaki uz- uzak şehirler arası otobüse binmişim de sanki inmişim gibi bir his, yemin ediyorum. Çok güzel ya. Sanki yirmi saat ben gelmişim o yolu gibi. Nasıl yutturdunuz bunu bize? Millet oyunun kendisini över, ben giriş jeneriğini övüyorum. Ne yapayım, bitirmedim ki oyunu, bilmiyorum. Şimdi bitireceğim.
Nico!
Ben bundan sözü biliyorum. Geçebilir miyim? Hadi oynat bize. Yeah.
Place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Arkadaşlar bu hayatınızda görecek en kısa G T A dört videosu olacak. Çünkü bitti.
Stop that, I'm going to puke.
Sürem bitti. Vallahi bitti.
Why don't you show me round the city?
Bitti yani, evet.
Fucking terrorists!
What?
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Terrorist win.
That is my...
Bir dakika, şunu şuradan bir ses ayarına getirmek istiyorum. Dur bakayım. Nasıl görünür acaba? Şunu şuradan bir ses ayarına getirmek istiyorum. Dur bakayım. Nasıl görünür acaba? Şöyle yapalım. En kısa G T A dört videosu olacak çünkü bitti. Sürem bitti. Vallahi bitti. Bitti yani, evet. Tamam ya, sıkıntı yok. Tam sıkıntı yok.
Earlier. Think of all the girls you'll be missing out on.
Şuradan gideceğiz.
Our country has women too.
Yes, but only locals. Here we have whites, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation, scared Canadians, bored housewives from the Midwest.
Buna ben bir Türkçe altyazı yapayım. Buna bir Türkçe altyazı yapayım.
Every possible choice.
Niko!
Is the mansion?
<laughs> Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream.
Coming cousin, yeah.
Follow me.
Biliyorum. Bütün sahneler bende var. Göreceğiniz en kısa G T A dört videosu olacak bu ya. Dünya tarihinin en kısa G T A dört videosu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Go see you Roman. Hadi uyuyalım bari, ne yapalım, tarihin en kısa şey, açılış videosu. Bölüm bir ama açılış videosu yani. Bölüm bir bile demeyelim, açılış diyelim ya. Vallahi açılış diyelim. Aa bak burada bir sürü şey var. Ne zaman oynamışım ben bunları en son? iki bin yirmi ikide oynamışım chat. Üzgünüm. Bütün anıları silmek zorundayız. iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte bitirmeye çalışmışım. Ama olmamış. Burada duralım ve e, bu oyunun eğlencesini artık bir dahaki bölüme saklayalım. Ah, G T A dört hakkındaki yorumlarınızı yazın. Umarım güzel bir tercih olmuştur ya. İyi bir tercih yapmışımdır. Ben bunu oynamak istiyordum. Başladım yani şu anda. Hot dog yiyeceğiz bol bol man. Hot dog! Rating T V sundu.
You're watching Nick. Keep it here.